En çok kullanılan fiiller dördüncü cümleyle devam ediyoruz. Bayan için olan o, sie'yi kullanıyorum. Sie yapıyor, macht. Sie macht. Ödevlerini ihre Hausaufgaben. Sie macht ihre Hausaufgaben. O ödevlerini yapıyor. Bu akşam yemek pişiriyorum. Kim? Ben. Ich. Ben. Koche pişiriyorum. Zamanı söyleyeceğim. Bu akşam heute Abend. Essen. Bu akşam yemek pişiriyorum. Ich koche heute Abend Essen. O çok iyi dans ediyor. Bayan için olan o'yu kullanalım. Sie. Dans ediyor. Tanzt. Çok iyi. Sehr gut. O çok iyi dans ediyor. Sie tanzt sehr gut şeklinde söyleyebiliriz. Yedinci cümlede görüşürüz.